Chiller ile su soğutma kulesi arasındaki farklılıkları konuşacağız. Chillerlerde işletme suyu 12 derece girip 7 derece çıkması üstüne kurgulanır. Chillerlerin genel mantığı 5 derece delta T'ye göre çalışır. Eğer 20 derece ve üzerinde bir sıcak suyu chillerlere soktuğunuzda evaporatörleri patlayabilir. Chillerler debileri bellidir. Debilerini değiştirmek mümkün değildir. Tasarım neyse debi o şekilde o pompayla çalışmak zorundadır. Soğutma kulelerinde delta T chillerler gibi yalnızca 5 derece değil 10 derece, 20 derece, hatta bazı noktalarda 70-80 derecelere kadar delta T'leri düşürme şansına sahipsiniz. Farklılıklarından bir tanesi de enerji kullanımlarıdır. Chillerler soğutma işlemini kompresör yardımıyla gaz taşınması yoluyla yaparlar. Bu noktada bir kompresör motorunun yüksek kilovatları artı fanların da kilovatları işin içine girdiğinde soğutma kulesiyle chiller arasında 1'e 3 oranında yüksek enerji kullanımı söz konusudur. Ayrıca chillerlerin yatırım maliyetleri de su soğutma kulelerine göre 1'e 3 oranında daha yüksektir. Aynı kapasitelerde bir soğutma için bir chilleri aldığınızda 3 birim fiyata, bir soğutma kulesini aldığınızda 1 birim fiyata alabilirsiniz. Bu noktada da yatırım maliyeti olarak da ciddi bir farklılık söz konusudur.